Nasıl çend heba bigirim tene.
İbrahim Akıt Haldomen.
Evet. Domlar mağdur kalmış. Bizim kurslarımızı açsınlar. Sayın devletimiz. Allah'a emanet, size emanetiz. Arazimiz yok, bir şeyimiz yok. Allah'a bakıyoruz. Davula bakıyoruz. Biz mağduruz. 8. Aydan beri 28'inden bütün kurslarımızı kapatmış. Açmayı istiyoruz.
Evet.
Rica ediyoruz.
Sizin gibi kaç kişi var?
25-30 tane bizim müzisyenler var. Rica ediyoruz Sayın devletimiz. Açın, mağduruz biz. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Allah'a bakıyoruz, bu davul zurnaya bakıyoruz. Rica ediyoruz.
Evet.
Hepsi mağdur. Çoluk çocuğumuz da var.
Bir de 30 saniye.
Hepsi davulcudur. Çal bir delil o geçsin. Bizim kültürümüz kaybolmasın. Biz kültürümüzü istiyoruz. Bu kültür kaybolmasın yani.
Sizden sonra artık
Biz istiyoruz başına geçecek. Folklor halk oyunları çalıştırak. Yeniden başlayak yani. Biz bunu istiyoruz. Sayın devletimiz, sayın büyüklerimiz. Biz bunu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz biz.
Müzisyenler çok fazla mağdur oldu. Müzisyenler için de bir formu düşünülmesi lazımdır.
Evet.
Bizim devletimize isteğimiz budur. Lütfen ricamızdır. Hepimiz aile sahibi ve çoluk çocuk sahibiyiz. Bize de bir formu düşünülüp biz de aç bırakılmayalım. Yeterince zaten mağdur edildik.
Kaç yıldır usta öğreticiliği yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı burada en az 10 sene usta öğreticiliği yapan insanlar var, müzisyenler var.
En az 10 sene.
Evet.
Daha fazlası da var tabii.
Daha fazlası da tabii ki var.
Peki gerekçe ne? Sizi niye kapattılar kurslarınızı?
Kapattılar bu Kısıtlamadan dolayı, tasarruf tedbirlerinden dolayı kısıtlama da bu maalesef biz müzisyenleri vurdu.
Tasarruf tedbirlerinden dolayı mı? Evet.
En fazla da mağdur olan biz müzisyenleriz. Başka da kimse yoktu. Bu diğer usta öğretici bu bir şekilde ekmeğini kazanıyor ama biz müzisyenler bizim tek kazandığımız ekmek davul zurnadır. Başka da bir şey yok.
Bu 1 Ocak'ta yeniden kursların açılacağı yönelik bir söylenti vardı. O doğru mu?
Evet.
Söylenti vardı ama maalesef bizim aldığımız bilgiye göre hele Diyarbakır'da hiçbir müzisyen çalışmayacakmış. Halk oyunlarında kursları açmayacakmış.
Bu sadece Diyarbakır için mi geçerli?
Bizim şu anda bizim bildiğimiz Diyarbakır.
Diyarbakır.
Başka diğer illeri biz bilmiyoruz.
Açmayı istiyoruz ha.
Yani bir an önce bizim için de bir şeylerin yapılması lazım.
Anladım.
Biz bunu istiyoruz, rica ediyoruz devletimizden.
Anladım.
Biz fazla mağdur edilmeyelim.
Anladım. Peki. Peki, teşekkür ederim.